Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle maske tutucu yapacağız. Gerçekten yapması çok kolay, ee, çok da kullanışlı bir e, aparat oldu kendi adıma. Eminim sizler de bunu çok güzel bir şekilde öreceksinizdir. Çalışmaya geçmeden önce birkaç tane model de göstermek istedim sizlere. Bu uç kısımları yuvarlak olan modelden göstereceğim. Ee, bu da böyle sade bir model. Kendinize göre modelleri farklılaştırabilirsiniz. Çocuklarınız için yapabilirsiniz, kendiniz için yapabilirsiniz. Sihirli halka yaparak çalışmamıza başlıyoruz arkadaşlar. Sihirli halkamızı yaptık ve içerisine altı tane sık iğne yapıyoruz. Bu bizim ilk sıramız oluyor. üç sıradan oluşacak. altı tane sık iğnemi yaptım. Hemen e, halkamı birleştirdim. İkinci sırada arkadaşlar e, sık iğne sayımızı on ikiye çıkartıyoruz. Yani her boşluğun içerisine iki tane sık iğne yapıyoruz. Sayımızı on ikiye çıkartıyoruz. Üçüncü sıramıza geçiyoruz. Üçüncü sırada sayımızı on sekize çıkartacağız. Yani bir tek bir çift şeklinde ilerleyeceğiz burada. Sık iğne sayımızı on sekize çıkartıyoruz. Şimdi halkamızı yapınca arkadaşlar burada e, ipimizi keseceğiz. Şimdi bu halkamız bitti. İkinci halkamıza geçeceğiz. E, bu ikinci halkamızı tekrar yine bu halkamızda yaptığımız gibi aynı şekilde yapıyoruz. Sihirli halkamızı yaptık. E, halkamızın içerisine altı tane sık iğne batıyoruz. Evet, halkamızı bakın birleştiriyoruz. Yine ikinci sırada sayımızı on ikiye çıkartıyoruz. Üçüncü sırada da sayımızı on sekize çıkartıyoruz ve halkamızı tamamlıyoruz. Şimdi halkamız tamam. Ee, diğer halkada olduğu gibi ipimizi kesmiyoruz artık. Burada örmeye devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar on tane zincir çekeceğim.
on tane zincirimizi çektik. Ee, ve on zincirimizin üzerine bakın ben parmağımı koydum on zincirin olduğu yere. beş tane zincir daha sayıyoruz üzerine. Bakın ipimizi tığımıza gördüğünüz gibi üç kere daha doluyoruz. Yani e, tığımızda dört tane ilmek sayımız olacak ve beşinci zincirimizin içerisine batıyoruz. Şimdi ipimizi dolayıp bakın iki tane ilmeğimizi çekiyoruz. İpimizi dolayıp iki tane ilmeğimizi çekiyoruz. Bu işlemi dört defa yapıyoruz ve yapacağımız yer tamamlandı. Bunu neden yapıyoruz? Bakın bu e, uç kısmında ördüğümüz halkayı buradan geçireceğiz. Şimdi zincir çekerek çalışmamıza devam edeceğiz arkadaşlar. Kaç tane zincir çekeceğiz? Eğer kendiniz için yapacaksanız e, zincir sayısını saymadan kırk santim ölçerek zincir sayısını tamamlayabilirsiniz. Çocuğunuz için yapacaksanız da, benim oğlum dört yaşında, onun için yaptığım çalışmada yetmiş beş tane zincir çektim ben. Şimdi zincirimizi tamamladık. Tekrar o boşluk kısmını yapacağız. Bakın buradaki yaptığımız o kısmı yapacağız. yetmiş beş zincirin üzerine beş zincir daha çekiyorum. İpimi tığa bakın üç kere doluyorum. dört tane ilmek olacak tığımızda. beşinci zincirimi sayıp arkadaşlar beşinci zincirin içerisine tığımı batırıyorum. Bakın ipimi doluyorum, iki ilmek çekiyorum. Bu işlemi dört defa uyguluyoruz. İpimi doladım, iki ilmek çektim. Ve evet, gördüğünüz gibi halkamız tamamlandı. Şimdi on zincir daha çekiyoruz arkadaşlar. Şimdi on zincirimizi tamamladıktan sonra diğer halkamızı buraya birleştireceğiz. Birleştirme işlemi de çok kolay. Tığımı hemen bakın oradan geçiriyorum halkadan. İpimi de oradan geçireceğim ve birleştirme işlemimiz tamam. Çalışmanızı burada bitirebilirsiniz isterseniz. Ben bu şekilde de e, ördüm. Fakat ben bir işlem daha geçireceğim bu çalışmada. Şimdi burayı iyice sabitliyorum.
Bakın sabitledim. Sabitledikten sonra arkadaşlar şimdi bu halkanın etrafından ve e, ortada geçen zincirin etrafından bir aşama daha öreceğim. Bakın şimdi boşluğa battım, ipimi çektim. İpimi tekrar dolamadan, bakın ipimi dolamıyorum ve ilmeğimizin içerisinden geçiriyorum. Evet, batıyorum, geçiriyorum. Çekiyoruz ve diğer ilmeğimizin içerisinden tekrar geçiriyoruz. Aslında çok kolay. Batıyoruz ve ilmeğimizin içerisinden bakın geçiriyoruz arkadaşlar. Halkamın etrafını hemen ben bu şekilde devam ettireceğim. Şimdi bunu tamamladım. Zincir kısmına geçiyorum. Şimdi zincir kısmında da tamamen aynı işlemi yapacağız. Burada da biraz göstermek istiyorum. Bakın zincirin içerisine batıyorum. İpimi çekiyorum ve tekrar çekiyorum. İpimi e, tığya dolamadan çekiyorum bakın arkadaşlar. Bu şekilde zincirin içerisine batıyorum ve ipi direkt çekiyorum. Çok kullanışlı bir aparat. Benim özellikle çocuklarda çok işime yaradı. Oğlum e, maskeyi çıkarttığı zaman hemen yere atıyordu. Artık bundan kurtulmuş oldum. Çocuk da küçük olunca tabii bazen sözünüzü dinlemiyor olabiliyor. Maskeyi takıyorum arkadaşlar. Hemen boynundan geçiriyorum ve e, maske artık hani yere düşürme sıkıntısı olmayacak. Bakın ben bütün zincirlerimi bu şekilde ördüm. Tekrar bu halkanın da etrafını bu şekilde örünce çalışmamız bitmiş olacak. Bakın batıyorum. Şimdi halkamı tekrar örme aşamasında size göstermek istiyorum. İpimizi hemen çekiyoruz. Boşluğa batıyorum, ipimi çekiyorum ve ilmeğimizin içerisinden geçiriyoruz.
Bu şekilde örüyoruz. Sadece çocukların değil, e, mesela görüyorsunuzdur, maskeleri ya kollarına takıyorlar ya çıkarması gerektiği zaman insanlar cebine de koyabiliyor. Gözlük aparatlarında oluyor ya arkadaşlar, hani gözlüklerde böyle boyunlarına takıyorlar. Bu da bir şekilde ona benziyor. Artan iplerimi kesiyorum ve çalışmamız tamamlanmış olacak. Örmesi kolay, e, kullanımı da e, hem rahat hem de çok kullanışlı. Maskeyi takarak ben size göstermek istiyorum. Aslında videonun başında görselde de görmüşsünüzdür. Hemen bakın halkanın içerisinde geçiriyoruz. Bu şekilde. Maskeyi takmadan önce ip kısımlarına geçirirsiniz. Sonra da hemen boynunuzdan takarsınız. Maskeyi de ondan sonra takarsınız. Bunu da oğlum için örmüştüm. Buradaki oğlum için ördüğüm çalışmada zincir sayısı arkadaşlar yine hatırlatmak istiyorum. yetmiş beş tane çekmiştim. Bu da çiçekli bir model. Bakın önce çiçekleri örüyorsunuz. Sonra bakın yaprak kısmı. Yaprağın oraya hemen o boşluktan örüyorsunuz. Bu da çok güzel duruyor taktığınız zaman. Bu da böyle bakın sade bir model. Kendiniz isteğinize göre eklemeler yapabilirsiniz. Boncuklar takabilirsiniz. Ee, farklı renklerde yapabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın arkadaşlar.